Hamdolsun Ankara son yirmi yılda yaptığımız yatırımların, desteklerin karşılığını fazlasıyla verdi. Memur kenti diye görülen Ankara, AK Parti iktidarlarında Türkiye'nin en büyük sanayi şehirlerinden birisi haline geldi. Ankara'nın Türkiye'ye kattığı ekonomik değer daha da yükseldi. Ankara şu anda Türkiye'nin en fazla ihracat yapan beşinci şehri. Ama bu, bu da yetmez diyoruz. Çünkü Ankara daha fazlasını hak ediyor. Bu başarı sizin eseriniz. Her birinizi yürekten kutluyorum. Ankaralı sanayicimiz, iş adamlarımız iki yüz dört ülkeye ihracat yapıyor. Bu ne demek? Bu Ankaralı ihracatçımız dünyada ayak basmadık, ihracat yapılmadık, tek bir ülke bırakmamıştır neredeyse demek. Bakın işte şu an bugün Yeni Mahalle'deydik. Sadece yeni mahallemizde, sadece şu İvedik ve Ostim organize sanayi bölgelerinde üretim adına, ihracat adına çok büyük hikayeler yazdık ve yazmaya da devam ediyoruz. Toplam dört bin yedi yüz yetmiş dönümlük İvedik organize sanayi bölgemizde yüz yirmi bin yedi yüz insanımız aşını, ekmeğini kazanıyor ve bu kardeşlerimizin ihracata yaptıkları katkı yaklaşık yetmiş milyon dolar. Ama bu da yetmez diyoruz yine. Toplam dört bin yedi yüz altmış dönümlük Ostim organize sanayi bölgemizde ise altmış bin insanımız istihdam edilmekte ve ihracata yapılan katkı yaklaşık yetmiş yedi milyon dolar. Ankara'nın iki bin yirmi bir yılı ihracatı iki bin iki yılına kıyasla tam yüzde beş yüz yirmi altı artarak dokuz buçuk milyar dolar seviyesine çıktı. Hamdolsun. Bu başarı grafiği her yıl üzerine koyarak büyümeye de devam ediyor. iki bin yirmi iki geçen yıl Ocak-Kasım döneminde Ankara'mızın ihracatı yüzde yirmi altı oranında artarak on virgül yetmiş sekiz milyar dolar olarak gerçekleşti. Başkente de bu yakışır. Başkentimize de böyle sanayiciler, sizler gibi böyle bir iş dünyası yakışır.
Açık söylemek isterim, sanayicimize de AK Parti iktidarı gibi sanayi ve sanayici dostu bir iktidar gerekir. İş dünyasının sorunlarıyla yakından ilgilenen, bu ülke için üreten, taş üstüne taş koyan bütün iş insanlarımızı destekleriyle teşvik eden bir iktidar. Savunma sanayinde muazzam başarılara imza atan, İHA'sıyla, SİHA'sıyla, T C G Anadolu'suyla, TOGG gibi yerli otomobiliyle, inovasyona ve Ar-Ge çalışmalarına yaptığı destekle kendini üretime ve gelişime adamış bir iktidar. Şu anda K D V sadeleştirmeleriyle hem vatandaşlarımıza daha hesaplı ürün satışını temin ediyoruz, hem de esnafımızın iş, işini, sizlerin işini kolaylaştırıyoruz. İhracata dönük yatırımlara yerli makina kullanımı, kısmi yurt dışı finansmanı ve bölgesel teşviklere ilave olarak Türk lirası cinsinden uzun vadeli finansman imkanı sağlıyoruz. İşbaşı eğitim programı kapsamında ilave istihdam taahhüt eden firmaların işe alacakları her işçinin üç veya altı ay boyunca tüm ücretleriyle sosyal destek primlerini yine Çalışma Bakanlığımızda üstlenmiş durumda. Sizlerin vasıtasıyla tüm işverenlerimizi istihdam garantili yeni işbaşı eğitim programımızdan istifade etmeye davet ediyorum. iki bin yirmi üç yılı Mart ayı sonu itibariyle esnaf ve sanatkarımıza sağlanan hazine destekli krediler toplamı yüz yirmi milyar, yüz yetmiş yedi milyar liraya ulaştı. Ham madde ve sermaye ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik kullandırılan işletme kredisi şahıs üst limiti beş yüz bin liraya yükseltildi. İş yeri ve sıfır kilometre araç alımlarına yönelik olarak kullandırılan yatırım kredisi şahıs üst limiti ise bir buçuk milyon T L'ye yükseltildi. Kredi kullanan esnaf ve sanatkar sayımız bir milyon elli altı bine ulaştı. Bu rakam aynı zamanda esnafımızın işini büyüttüğünü ve geliştirdiğinin de bir göstergesidir. Değerli kardeşlerim, şimdi yeni bir yolculuğun arifesindeyiz. Bu yeni yolculuğun adı Türkiye Yüzyılı.
Bizim bu başarıları yeni dönemde de tekrar etmemiz, taçlandırmamız lazım. Geçmişte bugüne kadarki yaptığımız altyapının üzerine inşa edeceğimiz bir Türkiye yüzyılından bahsediyoruz. Bu başarıları kesintiye uğratmadan sürdürmemiz lazım. Bunun için hepinizin desteğine, emeğinize, enerjinize, mesainize ihtiyacımız var. Bu yeni dönemde Türkiye'yi kumar siyasetine, pusu siyasetine teslim etmeden yeni başarılara yelken açmaya ihtiyacımız var Türkiye olarak. Bu ülkeyi yedili maşa siyasetine teslim etmeyeceğiz. Bu ülkenin yedili maşa eliyle dış mihraklara, Kandil'e, Pensilvanya'ya yedirilmesine asla ama asla müsaade etmeyeceğiz.